Esselamu Aleyküm. Bize birçok nimet veren ve diğer varlıklardan üstün kılan Allah'a hamdolsun. Hamd, gece ve gündüzün Rabbi olan ve bize sürekli ihsanlarda bulunan Allah'a, salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz'e, ehli beytine ve tüm ashabınadır. Allah şükürler olsun ki Ramazan'ın 4. gününde sizlerle bizleri buluşturdu. Ramazan'ın 4. gününün programı hakkında konuşacak olursak, daha önce de geçtiği üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetin bir takım yenilgiler, felaketler ve fitnelere maruz kalacağını, bunun nedeninin sayıdaki azlık değil iman zayıflığı olduğunu ifade etmişti. Kısacası iman zayıfladıkça ilahi destek de azalır demişti. Lakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun ilacının da Kur'an olduğunu birkaç hadiste bizlere söyledi. Bu hadislere bakacak olursak, bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına ileride fitneler çıkacaktır buyurdu. Orada bulunanlar endişeli bir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu fitnelerden çıkış yolu nedir diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kesin ve açık cevabı Allah'ın kitabı oldu. Başka bir günse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Huzeyfe bin El-Yaman ile ümmetin karşılaşacağı fitneler hakkında konuşuyordu. Huzeyfe Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu fitnelerle karşılaşacak olursam ne yapayım diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şu cevabı verdi. Ey Huzeyfe, Allah'ın kitabına sarıl, onu öğren ve onda yazılı olanlara tabi ol. Çünkü kurtuluş ondadır. Huzeyfe aynı soruyu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 3 kez sordu. O ise her defasında aynı cevabı verdi. Gerçekten de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği yenilgiler, felaketler ve fitneler şu anda gerçekleşti. Ümmet karanlık bir dehlize girdi. Bu dehlizden nasıl çıkacağını da bilmiyor. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bunun çıkış yolunu bildirdi ki o da Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an'ın görevi, rolü ve insanların yapması gereken şeylerden bahseden birçok ayetle doludur. 4. cüzden Kur'an'dan bahseden bir ayeti kısa bir açıklama ile sanki başkasına anlatacak gibi düşünelim ve yazalım. Kendimize katmak istediğimiz salih amel ise şu: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Üzerinde bir din kardeşinin namusu yahut malına zulümden kaynaklanan bir hak bulunan kimse, kendisinden dinar ve dirhemin kabul edilmeyeceği günden, yani kıyamet gününden önce, o kimseden kendisini bağışlamasını dilesin. Din kardeşi tarafından bağışlanmadığı takdirde zalim kimsenin salih ameli varsa ondan zulmü miktarınca alınır. Eğer salih ameli yoksa mazlumun kötülüklerinden, günahlarından alınıp zalimin üzerine yüklenir.
O halde bugün eşimizden, arkadaşlarımızdan ve tüm insanlara karşı yaptığımız zulümlerden dolayı bağışlanma dileme günümüz olsun. Onur ve itibar ile ilgili konularda hoş sözlerle konuşulsun ki kalpler nefretle dolmasın. Mallardaki ve maddi konulardaki haksızlıklara gelince bu haksızlıkların mutlaka iade edilmesi ya da hak sahibinden helallik istenmesi gerekeceği konusunda bir şüphe yok. Ömür Boyu Ramazan programımızın da 4. günü bu şekildeydi. Allah'tan bereketli kılmasını diliyoruz. Başarı Allah'ın yardımıyledir. Hata varsa da bizdendir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.